Değerli arkadaşlar merhaba. Sansür yasası meclisten geçti e, ve tartışmaları bitmiyor. Çok doğal olarak tartışılacak ve tartışmaya da devam edeceğiz. E, ama bir yönü var bu tartışmaların ki oldukça e, ilginç ve üzücü aslında. O da şu, e, sansür yasasının geçmesini muhalefete bağlayan bir takım paylaşımlara denk geldik ve buradan yapılan haberler var ve yoğun bir paylaşım da yapılıyor bu konuyla ilgili, yoğun da dağıtılıyor. İnsanlar çok da tepkisel bir e, durum sergiliyorlar. Şimdi bu konudaki bir, biraz bilgi aktarmak gerekiyor. Bunun yanlış olduğunu gördüm ve e, hemen hemen hiçbir milletvekilinin de bu konuyla ilgili bir paylaşım da yapmadığını, yani bunun doğru olmadığına yönelik bir paylaşım yapmadığını da görünce yani bir sorumluluk hissettim. Çünkü paylaşılan bilgiler, orada aktarılan bilgiler doğru değil. Doğrusu ne? Doğrusu şu. Şimdi arkadaşlar orada e, A K P ve M H P'nin, yani Cumhur İttifakı'nın e, mecliste minimum iki yüz bir milletvekili bulundurması gerekiyor ki görüşmeler devam edebilsin. Çünkü biz muhalefet partileri olarak ya karar yeter sayısı istiyoruz ya da e, yoklama istiyoruz. Yoklama istenildiği zaman, karar yeter sayısı istediği zaman işte orada en az iki yüz bir milletvekili iktidar partisinin bulundurması gerekiyor. Çünkü biz o zaman yoklamada sisteme girmiyoruz. Dolayısıyla yok, yok yazılıyoruz. Ee, ama onların iki yüz biri tamamlaması açısından bunu yapıyoruz. Eğer iki yüz biri tamamlamazlarsa meclis e, kapanıyor o gün için yani. Bir, bir gün sonra yeniden açılabilir ama o gün kapanıyor. Ee, buradan kaynaklı olarak neredeyse her maddede ya karar yeter sayısı istiyor muhalefet ya da yoklama istiyor ki sansür yasasında da bu şekilde oldu. En azından bunu izleyen arkadaşlar, T R T üçte yayınlanıyor meclis oturumları. Arkadaşlar bunu görmüşlerdir. Ha, bazen şu, şu görüntüye denk gelmiş olabilirler. E, maddelerle ilgili meclis kürsüsünde konuşma yapılırken yani vekiller dışarı çıkabiliyorlar, işte çay içmeye çıkabiliyorlar, tuvalet ihtiyacı olan çıkabiliyorlar. E, konuşmacıyı dinlemek istemeyebiliyorlar. Bu gayet e, doğal. E, ama e, her maddenin oylamasında, yani konuşmalar bittikten sonra her maddenin oylamasında e, mutlaka e, mecliste olunuyor ki bu yirmi dakikada bir tekrar eden bir şey. Madde, bir madde yaklaşık yirmi dakika sürüyor geçmesi. Şimdi e, burada şöyle bir paylaşım vardı. O da dikkatimi çekti. E, diyor ki e, işte C H P'den kırk milletvekili, H D P'den on beş milletvekili, İYİ Parti'den on beş milletvekili katıldı. E, A K P'nin de yaklaşık yetmiş milletvekili e, filan vardı ya da biraz onun üzerinde. Dolayısıyla böyle geçti, e, kıl payı oylama geçti filan diye.
E, bu e, doğru değil arkadaşlar. Ben e, demin söylediğim gibi e, İktidar Partisi'nin en az iki yüz bir milletvekilinin orada hazır olması gerekiyor ki sayı çok daha fazlaydı. Yani kesinlikle iki yüz bir değildi. Yani kıl payı geçmediler. Çoğu e, yoklamada birinci seferde bu sayıyı rahatlıkla buldular hatta. Çünkü ben partimiz adına, H D P adına divanda bunu kontrol eden kişilerden birisiyim. Her oylama esnasında divanda gider sayıyı kontrol ederim. Hani orada bir şaibe olmasın, bir ikircilik olmasın diye. Kaldı ki mecliste C H P'li meclis başkan vekili yönetiyordu ki o da böyle bir şeye müsaade etmez. E, şunu aktarayım. E, C H P'nin yüz otuz dört, H D P'nin elli altı, İYİ Parti'nin otuz yedi milletvekilinin tamamı firesiz orada olmuş olsa bile toplam sayı iki yüz yirmi yedi yapıyor ki buna genel başkanlar, eş genel başkanlar da dahil olmak üzere ya da işte bacağı kırılan Habib Eksik de dahil olmak üzere ya da işte meclise hiç gelemeyen Deniz Baykal da dahil olmak üzere tamamının katılması halinde ancak iki yüz yirmi yediyi bulunabiliyor. E, A K P, M H P'nin o anda mecliste bulunan milletvekili sayısı iki yüz yirmi yedinin üzerindeydi arkadaşlar. Bunun tanığıyım ben. Ee, dediğim gibi zaten iki yüz bir kritik sayı, onu bulamazlarsa oturum devam ediyor, görüşme devam edemiyor. Bunu ifade edeyim. Bir de e, mecliste öyle dediği gibi C H P'nin kırk, H D P'nin on beş falan değildi arkadaşlar. Bu sayının çok üstündeydik. Orada çekilen fotoğrafları bazıları yayınlamışlar. O fotoğraflara herkes girmiyor. Herkes o anda fotoğraf karesinde olmuyor. Bir taraftan e, komisyon görüşmeleri de sürüyor. Oylamalarda e, geliyor arkadaşlar zaman zaman. Örneğin o fotoğraf bir protesto için çekilmiş fotoğraftı. E, ben dahi o foto karede yokum. Fotoğrafı ben çekmiştim çünkü. Onun gibi yani çok sayıda arkadaşlar e, var. E, bir diğer eleştiride oylama niye elektronik olmadı ve e, el kaldırmak yöntemiyle oldu bittiye getirildi diye. Elektronik oylama e, rakamsal e, bütçeyle ilgili konularda, yani bütçe oylamaları demeyeyim ama e, bir rakam geçiyorsa, bir mali yükümlülük getiren bir madde ise o, e, orada elektronik oylama şartı var. E, onun dışında elektrik, e, elektronik oylama yapılmıyor. E, el kaldırma yöntemiyle yapılıyor ve ilk defa yapılan bir şey değil. Çünkü bu e, sansür yasasında e, bir mali e, yükümlülük yoktu. Onunla ilgili bir e, rakam yoktu e, yasanın tamamı içerisinde. Buradan kaynaklı olarak da elektronik oylama yapılmadı. Bu bilgileri vermek istiyorum. E, çünkü bu konu hakikaten çok can sıkıcı bir şey, can sıkıcı bir şekilde e, muhalefete e, yüklenmiş neredeyse bunun sorumluluğu. Bu şekilde bir tartışma yürütülüyor. Bu bilgi doğru değil arkadaşlar. Doğru bilgiye sahip olup bunun üzerinden e, yorumlarımızı yapabiliriz. Yani muhalefeti eleştirilemez değil. Eleştirecek yönlerimiz varsa illa tabii ki de eleştirmemiz gerekir. Eleştirilmemiz gerekir. Ama bu e, bu şekilde değil. Yani bu bilgi doğru değil.